Manisa'mızın ve ilçelerimizin kurtuluşlarının 100. yılı olması dolayısıyla
Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Manisa ve ilçelerinde düzenlenen Kurtuluş Günü konserleriyle ilgili de meclis üyelerine bilgi verdi. 29 Ağustos'ta Demirci ilçesiyle başlayan konserlerin 14 Eylül Çarşamba günü Köprübaşı'yla noktalanacağını belirten Güzgülü, Manisa ve ilçelerinin Kurtuluş Günlerini kutladı. Kurtuluş Günü konserleri hakkında bilgi veren Başkan Vekili Güzgülü şöyle konuştu.
Manisa'mızın ve ilçelerimizin kurtuluşlarının 100. yılı olması dolayısıyla birbirinden ünlü sanatçılarımızla ilimiz genelinde konserler gerçekleştirdik. Bu konserleri planlarken 17 ilçe belediye başkanımızla görüştük. Alaşehir, Turgutlu, Saruhanlı ve Gölmarmara ilçelerimizin kendi planlamaları olduğu için bu ilçelerimiz haricindeki tüm ilçelerimizde konser organizasyonu yaptık. 29 Ağustos'ta Demirci ilçemizde başlattığımız konserlerimiz bugün Soma ilçemizde yapılacak olan Murat Dalkılıç konseriyle devam edecek. Yarın da Köprübaşı'nda düzenleyeceğimiz Uğur Aslan konseriyle etkinliklerimizi noktalamış olacağız. Bu vesileyle Manisa'mızın ve ilçelerimizin kurtuluşunun 100. yılını bir kez daha kutluyor, başta büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman atalarımızı ve aziz şehitlerimizi saygıyla anıyorum, ruhları şad olsun.